Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Eylül ayı kahve falı yorumuna hoş geldiniz. Sizin için kahvemi içtim. Güzel dileklerinizin gerçekleşmesi için niyet ettim. Siz de fincana odaklanıp dileklerinizi dileyin. Hep beraber Eylül ayı sizlere neler getirecekmiş bir bakalım. Evet, sonbahar, Eylül sizin ayınız. Doğum gününüz kutlu olsun bu arada. Eylül ayı Başakların doğum günü. Gündeminizde yine iş ve harcamalarınıza dikkat edip paranıza sahip çıkmalısınız. Fincanın dışından bakıyorum. İkili ilişkilerde fazla güven hayal kırıklıklarına neden olabilir. Sizi üzebilir. Dilinizi, tepkilerinizi biraz daha yumuşatın sevgili Başaklar. Keyfinizi kaçıracak olayları başlatan olmamaya dikkat edin. Evet, açalım fincanımızı. İçini size şöyle bir göstereyim. Işık ayarı. Evet, sıçradı bakıyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Kısmetiniz sıçradı. Evet, içini şöyle bir göstereyim. Evet, genel olarak şöyle bir bakalım. Ayın ilk haftasında iç dünyanıza yönelebilirsiniz. Şurası biraz sıkıntılı çıkmış. Kişisel gelişim konusuna eğilirseniz sizi güçlendirecek böyle içsel kaynaklarınızı bulabilirsiniz. Ayın 7'sinde yeni ay var ve Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Hedeflerinize yönelik atılımlar yapabilirsiniz. Güzel bir tarih. Çevrenizdeki erkek figürlerinden işte ne olabilir? Eş olabilir, baba olabilir, kardeş olabilir, patron olabilir. Bunlardan destek görebilirsiniz. Ayın 20'si itibariyle de ikili ilişkiler açısından, aşk açısından şanslı bir tarih diyebilirim. Çünkü dolunay var o tarihlerde. Ve sizin evlilik durumunuz, evlilik kararı almak gibi bir durumunuz varsa, hatta imza atmak için iyi bir dönem diyebilirim. Ancak dikkat edin, ayın 27'sinde Merkür Retro yapacağı için, yöneticiniz de Merkür olduğu için bu tarihten itibaren kararlarınızı almayın, uygun olmayacak. Yani ayın 27'sine kadar böyle bir karar alabilirsiniz, imza atabilirsiniz. Merkür Retrosu bittikten sonra yine <laughs> yeni kararlar alabilirsiniz diyebilirim. Evet. Şurada fincanınızın ortasında 1 ve 2 rakamı görüyorum.
12 rakamı 12 gün içinde maddi konularda çok hızlı gelişmeler olacağını görüyorum. Kredi işiniz olabilir, alacak verecek davalarınız olabilir. Bu 12 gün içinde, yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren 12 gün içerisinde hızlı gelişmeler, olaylar yaşayacaksınız. Bir rahatlama görülecek. Eşinizle ya da partnerinizle, sevgilinizle eğer ilişkiniz varsa, yalnız değilseniz bu kişiyle biraz fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Bunun sıkıntısını görüyorum. Yer değişikliği görüyorum. Mekan değişikliği, iş yeri değişikliği olabilir. Taşınma olabilir, semt şehir değişikliği olabilir. Fincanda çıkmış, merdiven çıkmış. Bu zorlu bir dönemden geçiyorsunuz demektir. Merdivenin altında bir sepet çıkmış. Sepetin içi dolu. Bu rızkınızın, nasibinizin size geleceği ve dualarınızın kabul olacağını gösterir. Maddi anlamda bir rahatlama içinde olacağınızı gösterir. Fincan onu gösteriyor. Eğer sepetin içi boş olsaydı olumsuz olacaktı ama dolu çıktığı için mali konularda bolluk ve bereket içerisinde olacaksınız. Evet. Şurada büyük bir akarsu görüyorum. Büyük bir nehir olabilir. Bu da nüfuslu, saygın bir kişiden destek alacağınızı gösterir. Evet, hayal kırıklığı yaşamışsınız, size sözler verilmiş, bunlar yerine getirilmemiş. Bu da sizde hayal kırıklığı yaratmış. Evet, yaşayacağınız bir mutluluk var. Kalbiniz ferahlayacak. Birilerinin arasını yapmaya çalışacaksınız. Yani birilerinin arasını da düzelteyim derken kendiniz de kötü hissetmeyin. Bunun için <laughs> dikkatli olun. Arada siz kalabilirsiniz. Sağlığınız sinyal veriyor. Bu aralar dikkat etmeniz gerekiyor. Fincan sizi uyarıyor. Beslenmenize dikkat edin diye fincanda çıkmış sevgili Başak Burcu dostlarım. Eğer bulunduğunuz yerden iş nedeniyle haneden dışarıya gidecek birisi gözüküyor. Belki siz gideceksiniz, belki evladınız gidecek, belki aileden birisi gidecek. İş için dışarıya çıkacağı görünüyor burada. Bir arkadaşınızın yanlış hareketini görüp onu uyaracaksınız. Tartışabilirsiniz. Dilinize dikkat edin dedim ya başta. Doğru söyleyin, dokuz köyden kovarlar. Doğru yolu göstermeye çalışacaksınız. Fakat yanlış anlaşılma sonucu Siz arada kalabilirsiniz, tatsızlık yaşayabilirsiniz, küçük bir tatsızlık yaşayabilirsiniz ve size kimse inanmıyor. Siz arada kalmışsınız, düşüncenizi onlara da söylemişsiniz. Ama yakında sizin hislerinizin doğru olduğu ortaya çıkacak ve o kişinin yaptığı davranışların yanlış olduğu ortaya çıkacak diyebilirim. Burada baba, amca, dayı ya da kuzenler olabilir. Bir dargınlık, bir kırgınlık varsa akrabalar arasında bu kırgınlığın da çözüleceği görünüyor fincanda. Aradaki buzların eriyeceği gözüküyor. Her zamankinden daha fazla ailenin desteğini ve güvenine ihtiyacınız var sevgili Başak Burçları. Aile birliğine önem veriyorsunuz. Siz ne kadar önem verirseniz karşı tarafınızdaki kişiler sizi hep yanlış anlıyorlar. Onu gösteriyor fincan. İki tane dışarıdan bir paket gelecek. Küçük bir paket. Hediyeleşme anlamında. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Dilek tutun. Bir çocuk, bir de büyük dışarıdan bir misafiriniz gelecek görüyorum hemen şu yukarı tarafta. Hiç hesapta olmayan kısa bir yola gideceksiniz. Şimdi dilek tutun, tabak içinde dilek tutun. Bakalım gerçekleşecek mi? Şurada elinizde bir ışık görüyorum. Çok emek vermişsiniz. Aa, evet. Dileğiniz çok çabuk gerçekleşiyor. Hemen hızlıca aktı, gördünüz. Evet, tabak aile haneyi simgeler. Çok uğraşmışsınız aileniz için, çok destek veriyorsunuz, yoruluyorsunuz. Hep hedefleriniz var, hayalleriniz var, ümit ettikleriniz var. Bunların geleceği tabakta çıkmış ve çabuk olacağını söyleyebilirim. Bakın şurada çatı çıkmış, baca var. Bacanız tutuyor. Eğer izleyenler başaksa, boşanmış başaklar olabilir, bekar başaklar olabilir. Sizin yeni bir başlangıç, birliktelik, evlilik görünüyor. 3 ay sonra bu konuyla ilgili güzel bir gelişmeler, nasip var. Bir dost, bir akraba vasıtasıyla biriyle tanışabilirsiniz. Onu gösteriyor. Bir sürü sözler, laflar dışarıdan geliyor. Fakat siz önünüze bakın, onlara bakmayın. Sizin yuvanız, kendiniz daha önemlisiniz onlardan. Hiç takmayın kafanıza. Şurada saçını arkadan bağlamış bir bayan. Hanenize doğru dönmüş, arkasını dönmüş, yüzünü göremiyorum. Bunun sıkıntıları var. Aileniz içerisine müdahale etmek isteyen biri var. Size şirin görünüp iyi bir insan gibi görünmek istiyor ve size zarar verme ihtimali çok yüksek.
Evet, saçını arkadan bağlamış bir kadın, esmer. Evinize, ailenize üçüncü kişileri karıştırmayın, dikkatli olun. Bakın şurada iki kişi görüyorum. Küs. Eğer küslük varsa barışılacak. Yeni bir tanışma, hayatınıza yeni bir kişiyi alma diyebiliriz. Uzun soluklu bir kişiye de tanışabilirsiniz. Böyle bir olay yaşayabilirsiniz. Yerden bir şeyler alıyorsunuz. Bir şeyler kaldırıyorsunuz şurada. Önünüze nasip gelecek. Bakın, fırsat gelecek. Sizi nasıl karşıladınız? Bu fırsatı çok önemli. Bu fırsatı tepmek de var. Oturup beklemek var. Harekete geçmek var. Mücadele etmek var. Nasibinizi, kısmetinizi değerlendirin. Harekete geçin. Bu fırsatları değerlendirin. Artık bilemiyorum, bir dededen, babadan, kardeşten bir destek mi olacak? Bir yerlerden bir şeyler mi gelecek? Emeksiz bir nasibi yerden böyle kucaklayıp kaldırıyorsunuz. Şurada atınız şahlanmış. Bir muradınıza ereceksiniz. Bir şey için gözyaşı döküp dua ediyorsunuz. Ama dediğim gibi 10 gün içerisinde, 12 gün ya da 10-12 gün içerisinde hayatınızda hızlı bir değişmeler olacak. Maddi manevi. Güzel şeyler olacak. Evet. Evet, şimdi birden 3'e kadar dilek tutun, rakam tutun. Birden fazla da tutabilirsiniz. İşte iş, kariyer, aşk, hangi konuyla ilgili tutmak isterseniz onlarla ilgili de tutabilirsiniz. Evet. Evet, üçüncü. Bir numarayı tutanlar için güzel haberler. Eğer yakın zamanda hayatınızda yeni bir flört başlamadıysa eli kulağında demektir. Evet, büyüteçte de bakayım ki daha iyi yorumlamak için silik kalan yerler var. Onları görmek için de büyüteçte bakıyorum. Şimdi iş yerinden ya da işle alakalı bir kişiyle olabileceği gibi arkadaş çevrenizden de biri olabilir eğer aşk için tuttuysanız bir numarayı. Kim bilir belki de telefonunuza bir bakarsınız, bir mesaj gelmiş. Ne alaka ya diye düşünürsünüz ama yine de ayıp olmasın diye bir cevap yazarsınız ve olaylar gelişir. Olaylar sanki bu mesajlar üzerinden yürüyecek gibi duruyor. Eğer gerekli emeği gösterirseniz bu ilişkinin geleceği de ciddi bir ilişkiye dönüşme potansiyeli yüksek. Hayatınıza tam da beklediğiniz gibi kalıcı, karşılıklı, eğlenceli bir kişiyi çekmiş olacaksınız. Şimdi 2 numarayı tutanlar için. Sanki bu aralar odağınızda dengede kalmak var. Bir denge ilişkiye harcadığınız emeğin karşılığını almak ya da olabilir. Belki hislerinizin aklınızdaki kişiden karşılığını bulmasını istiyorsunuz.
Şimdi olumlu sonuçlanacak, o görünüyor. Fakat yalnız dikkat etmeniz gereken şey karşınızdaki insanla ilgili karar verirken ayaklarınızın yere basması. Onu olduğundan daha fazla görmeyin. Gözünüzde büyütmeyin. Evet, şimdilik biraz çocuksu ama içinden bir kral çıkartabilirim derseniz hayallere kapılmayın. 3 numara için de hayalinizi kurduğunuz her şey kapınıza gelecek. O ciddi ilişki, mutlu evlilik, bolluk, bereket görünüyor. Evet, sevgili Başak Burcu dostlarım, kahve falımız buraya kadardı. Bir sonraki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce kanalıma abone olursanız bana destek için çok sevinirim. Dileklerinizin gerçekleşeceği güzel bir Eylül ayı geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.